Günaydın robot severler. Bugün günlerden altı Eylül iki bin yirmi üç Çarşamba, şu an saatlerimiz on on beş. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda, bir Eylül Cuma yirmi bir Çaykur Rizespor bir, Fatih Karagümrük sıfır, bir Eylül Cuma yirmi bir Kasımpaşa bir, Trabzonspor beş, iki Eylül Cumartesi on dokuz on beş Pendikspor Futbol bir, Alanyaspor bir, iki Eylül Cumartesi on dokuz on beş Başakşehir Futbol Kulübü sıfır, Konyaspor bir, iki Eylül Cumartesi yirmi bir kırk beş Antalyaspor bir, Kayserispor bir, iki Eylül Cumartesi yirmi bir kırk beş Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, Galatasaray üç, üç Eylül Pazar on dokuz on beş Beşiktaş iki, Sivasspor sıfır, üç Eylül Pazar yirmi bir kırk beş Hatayspor üç, Adana Demirspor üç, üç Eylül Pazar yirmi bir kırk beş Ankaragücü sıfır, Fenerbahçe bir. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, yirmi altı Ağustos Cumartesi yirmi bir kırk beş İstanbulspor, Galatasaray maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi yedi Ağustos Pazar yirmi bir kırk beş Fenerbahçe, Başakşehir Futbol Kulübü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. yirmi sekiz Ağustos Pazartesi yirmi bir Adana Demirspor, Beşiktaş maçı için yapay zeka tahmini sonucunda maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. üç Eylül Pazar on dokuz on beş Samsunspor, İstanbulspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. on yedi Eylül Pazar sıfır sıfır İstanbulspor, Başakşehir Futbol Kulübü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda İstanbulspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. on yedi Eylül Pazar sıfır sıfır Fenerbahçe, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Fenerbahçe takımının kazanma ihtimali yüksektir. on yedi Eylül Pazar sıfır sıfır Galatasaray, Samsunspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. on yedi Eylül Pazar sıfır sıfır Kayserispor, Gaziantep Futbol Kulübü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda maçın berabere bitme ihtimali yüksektir.
on yedi Eylül Pazar sıfır sıfır Alanyaspor Kasımpaşa maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Alanyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.